İranlılar İslam devriminin 34. yılını kutladı.
İran devrimi ilan edildikten sonra buranın adı Azadi Meydanı olarak değiştirildi. Yani Özgürlük Meydanı.
Başkent Tahran'daki Azadi Meydanı'nda yüz binler bir araya geldi.
که مخصوصا هم امسال با همسرم.
Muhabir, kapalı kutu İran'a gitti, tarihe tanıklık etti.
İmam Humeyni'nin medresede ders aldığı ve ders verdiği odalardan biri.
Sınır komşumuz İran'da aradan geçen 34 yılda neler değişti?
Hazreti Mehdi Camii Kum kentinin çok önemli bir mirası.
Ambargolar sonrası yaşam nasıl? Devrim kutlamalarında neler yaşandı? Muhabir, Kapalı Kutu İran'la Perşembe akşamı saat 23.55'te Skyturk 360'ta.